Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir haftayla birlikte yepyeni bir videoya da hepiniz hoş geldiniz. Oyun dünyasından haberler serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta ilk bölümünü sunduğum Oyun Dünyasından Haberler, bir haftalık oyun dünyası içerisindeki gelişmeleri, söylentileri, yeni duyuruları, sızıntıları sizlere paylaşmak adına özet olarak sunduğum bir video serisinin başlangıcıydı. Şimdi de ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölüme yapmış olduğunuz yorumlar ve teknik anlamdaki belli başlı eleştiriler için çok teşekkür ederim. Bu videoda eleştirilerinizi dikkate alarak bu haftanın haberlerini sizlere sunuyor olacağım. Başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Bu videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen ihmal etmeyin. Ha bir de bu haftanın oyun dünyasında birazdan paylaşacağım haberleriyle ilgili ilginizi çeken, benim gözümden kaçıp söylemediğim veya sizin de paylaştığım bu haberlerle ilgili bir yorumunuz olan nokta varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı, bu seriyle alakalı fikirlerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Lafı fazla uzatmayalım, buyursunlar. Bir haftalık süreçte geçtiğimiz haftanın oyun dünyasından haber özetleri. 6 Eylül 2023 tarihinde çıkışını gerçekleştiren oyun dünyasının beklenen yapımı Starfield çıkışıyla birlikte birçok eleştiriye de maruz kaldı. Aslında bu eleştiriler bir noktada haklı eleştirilerdi oyuncular tarafından. Özellikle teknik noktada oyuncuların son dönemde oyunun optimizasyonu ile ilgili dertleri bitmek bilmiyor. Bethesda da bu konuyla alakalı bir açıklamada bulundu. Bethesda'nın başında bulunan Todd Howard geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda ona sorulan soru şu şekildeydi. Dediler ki oyuncular optimizasyon problemi yaşıyorlar ve oyunu rahat oynayamadıklarını söylüyorlar. Hatta Nvidia'nın RTX 4090 ekran kartına sahip bir kullanıcının 4K 60 FPS modda oyunu rahatlıkla oynayamadığı, çok büyük FPS düşüşleri ve çökmeler yaşadığını belirttiğini dile getirmişti. Sonra Todd Howard da dedi ki yok kardeşim dedi, biz dedi oyunu en son teknolojiyi kullanarak, teknolojinin sınırlarını zorlayarak yaptık. Optimizasyon konusunda hiçbir dert yok. Gayet insanlar eğer bu oyunu yüksek performansla oynamak istiyorlarsa gitsinler sistemlerini güçlendirsinler. Yeni ekran kartları, yeni işlemciler alsınlar, bu oyunu öyle oynasınlar gibi bir açıklamada bulundu. Yani gayet oyunculara dalga geçer bir açıklamaydı bu ve büyük eleştirilere maruz kaldı haliyle ve bu da bence oyuncular tarafından haklı bir eleştiri. Yani oyuncular şunu demekte çok haklı. Kardeşim siz oyunu adam gibi yapsaydınız da optimizasyonunu düzgün tutsaydınız da biz sistemlerimizi güncellemek zorunda kalmasaydık. Yani senin bana getireceğin oyunu özellikle optimizasyonu düzgün bir şekilde rahatlıkla sisteminde oynayabilmem lazım eleştirisinde bulundu haliyle oyuncular ve gerçekten bu hafta içerisinde Bethesda gibi bir firmanın başında bulunan ismin böylesine bir açıklaması da oyun dünyasına bomba gibi düşen haberlerden birisi oldu. Bu noktada sizler hani neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, Starfield'ı konuştuk. Şimdi oyun dünyasının beklenen yapımıydı Starfield ama yine 2023'ün beklenen ama çoktan çıkışını yapmış olan bir başka yapımı Hogwarts Legacy'den bahsedelim. 1.3 milyar dolar gibi bir gelir elde ederek zaten devam oyununun geleceğini bu büyük başarısıyla habercisi olmuştu. Ama şöyle bir sızıntı oldu bu hafta Hogwarts Legacy'nin devam oyunuyla alakalı. Warner Bros'un daha öncesinde yaptığı işleri Twitter sayfasında önden sızdırarak gerçekten hani bu sızıntıların doğruluğunu %100 ortaya çıkarmış olan bir sayfa Hogwarts Legacy 2'nin geliştirilmekte olduğunu, artık oyunun adı 2 mi olur, başka bir şey mi olur bilmiyorum ama yeni bir Hogwarts Legacy oyununun, Harry Potter dünyasında geçen bir oyunun yapıldığı paylaşımında bulundular. Aldıkları kaynaktan bilgilere göre Hogwarts Legacy'nin devam oyunu yapılıyor gibi bir paylaşımda bulundular. Paylaşımı yapan sayfada My Time to Shine Hello adında bir Twitter sayfası. Dediğim gibi öncesinde Warner Bros'un yapmış olduğu çalışmaları önden paylaşarak Hogwarts Legacy için ne düşünüyorsunuz? Beklentinizi karşıladı mı? Yoksa daha iyi olabilir miydi? Sizce eksikleri neler ya da ikinci oyunda ne görmek istersiniz? Bunu belirtmeyi unutmayın. Yılın beklenen oyunu, yılın beklenen ama çıkış yapmış oyunu falan diye muhabbetlere girdik. Şimdi ise olayı biraz oyun dünyasındaki spor kısmına taşıyalım. Konami e-football 2024'ü oyunculara sundu. Yıllardır FIFA PES, FIFA PES mücadelesi devam ediyordu ama sonra PES'in adı değişti. e-football 2023 oldu. Sonrasında e-football 2024 bu hafta duyurusuyla birlikte oyunculara sunuldu ve oyuncular yeni gelen güncellemeyle birlikte kapağında da oyunun marka elçisi olan Messi'nin bulunduğu e-football 2024'ü oynamaya başladılar. Ben çok fazla e-football 2023'ü oynamadım. O yüzden 2023 ile 2024 arasında nasıl teknik bir farklılık var bunu gerçekten bilmiyorum ama en azından haber noktasında şöyle bir paylaşımda bulunmuş Konami. Demiş ki oyundaki başlıca değişimler top sürme, savunma etrafında odaklanıyor oynanış kısmında. İyileştirilmiş kontrol tepkileri, odaklanılan bu noktalar dışında yepyeni animasyonlar, daha geliştirilmiş sürükleyici bir maç ortamı ve gerçekçiliği daha da arttırmak amacıyla oyunda belli başlı bir takım değişikliklerin oyuna dahil edildiğini söylüyor Konami tarafı. Konami bu sene aynı zamanda Manchester United, Bayern Münih, Inter Milan, Inter Milan, Arsenal ve Barcelona gibi futbol takımlarında partnerleri olduğunu duyurdu. Bir spor oyunundan konuştuk, bir diğerine geçeyim. EA Sports UFC serisinin yeni oyunu UFC 5'i resmi olarak duyurdu. Daha önceki UFC oyunlarını çok fazla oynamış birisi değilim. Yıllar önce bir UFC oyunu oynamıştım. UFC 3 ya da 4'tü. Hani onu uzun süre oynamıştım ama sonrasındaki UFC oyunlarını çok fazla uzun süreçte oynamadım. Bundan dolayı gerçekten hani çok ilgimi çeken de bir noktada olmadığı için fazla zaman ayırmadım ama sevenlerine haber vermek isterim ki ekranda görmüş olduğunuz UFC 5 duyuruldu efendim. PlayStation 5 ve Xbox için çıkış yapacak 27 Ekim'de. Spor oyunlarında konuştuğumuza göre artık biraz korku gerilim tarafına geçebiliriz diye düşünüyorum. Yılın beklenen korku gerilim oyunu Alan Wake 2 için 11 dakikalık bir oynanış görüntüsü paylaşıldı. Bu videonun açıklama kısmına 11 dakikalık oynanış görüntüsünün ham halini de koyacağım. Geçtiğimiz günlerde ben bu oynanış görüntüsü üzerine fikirlerimi belirttiğim bir video hazırladım. Eğer gözden kaçırdıysanız onu da paylaşacağım. Alan Wake 2 27 Ekim'de geliyor ve birinci oyunun devamı niteliğinde bir hikayeyi sunacak bizlere. İlk oyun gerilim odaklıydı. Bu sefer korku gerilim odaklı bir yapımı bizlere sunacak Remedy'nin Uzun zamandır geliştirdiği Alan Wake 2. Ben yorumlarımı zaten o geçmiş videoda paylaştığım için burada çok fazla uzatmak istemiyorum ama 11 dakikalık videoyu göz atın derim. Gerçekten oyun çok güzel gözüküyor. Korku dedik. Korkudan devam edelim. Oyun dünyasının korku oyunları denilince kült yapımlarından olan Alone in the Dark yepyeni versiyonuyla biz oyuncuların karşısına çıkacaktı önümüzdeki aylarda. Ancak yapımcı paylaştığı bir bildiriyle birlikte oyunun 2024 yılına ertelendiğini söylediler. Ben geçtiğimiz aylarda Alone in the Dark'ın bu yeni oyunun bir demosunu oynamıştım ve demo benim oldukça hoşuma gitmişti. Çok büyük beklentilerimin olduğu ve çok büyük başarılara imza atacağını düşündüğüm bir korku oyunu olacağını zannetmiyorum. Ama yine de bir adı var. Alone in the Dark adı önemli bir isim, önemli bir marka. Bu noktada bu yeni oyunu bekliyorum. 16 Ocak 2024'te çıkacak. Normal şartlarda 25 Ekim'de çıkması gerekiyordu. 25 Ekim 2023'te önümüzdeki ayın oyunuydu aslında ama 16 Ocak 2024'e ertelendi. Bu konuyla alakalı da yapımcı şöyle bir şey demiş. Amacımız Alone in the Dark'ın destansı bir şekilde çıkışını gerçekleştirmek. Sizlere gerçek bir deneyim sunmak adına daha fazla oyuna odaklanmayı istiyoruz. Size en iyi içeriği sunmak için çalışıyoruz şeklinde bir paylaşımda bulunmuş. Ben hani tamam bu olabilir ama asıl konunun Eylül, Ekim ve Kasım ayında çıkacak büyük oyunlar arasında Alone in the Dark'ın sıkışıp kalıp unutulmaması adına olduğunu düşünüyorum bu ertelemenin. 19 Eylül'de çıkış yapacak Mortal Kombat serisinin yeni oyununda iki önemli dünya yıldızı oyunda yer alacak. Jean-Claude Van Damme ve Megan Fox oyunda yer alacağı duyuruldu. Burada şöyle bir şey var. Her ne kadar yapımcı oyuna Jean-Claude Van Damme'ı eklerken gerçekteki Jean-Claude Van Damme'a çokça benzediğini söylemiş olsa da ben fragmanda Jean-Claude Van Damme'ı çok fazla Jean-Claude Van Damme'a benzetemedim. Bilmiyorum, hani sizin yorumunuzu burada duymak isterim. Ama Jean-Claude Van Damme kendi adıyla oyunda olacak. Yalnız Megan Fox Nitara adında bir karakteri canlandırmak üzere oyunda yer alıyor. Megan Fox daha öncesinde birçok oyunda da yer almıştı ama son dönemde bu hafta özellikle Mortal Kombat'ta yer alacağını duyurusuyla birlikte Nitara karakterine verdiği ses ve motion cap canlandırmasıyla oldukça etkileyici bir şekilde tekrar biz oyun severlerin karşısında olacak.
She comes from this weird realm. She is weird creature. She's evil, but she's also good. She's trying to save her people. I really like that she's a vampire, obviously resonates for whatever reason.
Megan Fox'u bence çok güzel aktarmışlar ama Jean-Claude Van Damme'ın yüzü çok benzetemedim.
It's cool to be in the game, you know? It's not really just voicing it.
Yorum sizde.
It'll be like kind of
Bakalım 19 Eylül'de göreceğiz nasılmış.
I'll steal Datusha.
GTA serisi, Red Dead Redemption serisi, eskilerden Bully'ler, Midnight Club serileri ve dahası birçok oyunla tanıdığımız Rockstar Games öyle bir haberi çıktı ki gerçekten hani yok lan o değildir ya herhalde denilen bir haber niteliğindeydi. Şöyle bir haber ortaya çıktı Rockstar Games alakalı bu hafta. Rockstar Games birçok oyunun crackli versiyonunu, yani korsan versiyonunu Steam'de sattığına dair bir haber ortaya çıktı. Bu haberin detayları şöyle. Bir mod geliştiricisi, Silent nickli bir mod geliştiricisi tarafından keşfedildi bu durum ve Midnight Club 2'nin Steam sürümünün aslında Crack dünyasıyla haşır neşir olduysanız bu ismi iyi bileceğinize eminim. Razor 1911 Crack grubu tarafından ortaya çıkarılmış sürümün Steam'de oyunculara satıldığı ortaya çıktı. 2003 yılında bu oyun Razor 1911 grubu tarafından kırılmış ve Steam'deki bu hali yerine alarak oyunculara satılmaya başlamış. Daha haliyle böyle bir haber ortaya çıkınca şey söylendi. Rockstar Games korsan oyunu satıyor gibi spekülasyonlar ortaya çıktı. Manhunt ve Max Payne 2 oyununda da Rockstar'ın bu oyunlarında korsan şekilde Steam üzerinden sattığı, yani oyunun orijinal sürümünü değil de korsan sürümünü Steam'e koyarak sattığına dair haberler çıktı. Sizin bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum. Benim ilgimi çeken haberler arasında oldu efendim.
Son habere geçmeden önce sizlerden gelen bir söylenti haber var. Aslında bu söylenti birkaç ay öncesinde ortaya çıkmıştı. Ancak hani önümüzdeki hafta videoyu çekerken bundan da bahseder misin dediğiniz için buna da yer veriyorum. EA'in Need for Speed Most Wanted Remake'i yaptığına dair ve 2024 yılında oyuncularla buluşturacağına dair söylentiler vardı. Bu söylenti de şuradan çıkıyor. İlk oyunda bir polis memurunu canlandıran Simon Bailey'nin Twitter hesabı hacklendi mi hacklenmedi mi bilmiyorum ama o Twitter hesabında Need for Speed Most Wanted Remake'in seslendirme kadrosuyla alakalı oyunun geliştirme sürecinde olduğunu işaret eden bir paylaşım vardı. Halihazırda henüz o paylaşım duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Eğer duruyorsa zaten ekrana koyarım. Ama Need for Speed Most Wanted Remake zannediyorum ki oyun severlerin gerçekten görmek isteyeceği bir yapım olur. Criterion Games tarafından eğer olursa 2024 yılında belki Need for Speed Most Wanted Remake'i de görebiliriz ama bu bayağı büyük bir söylenti. Sadece arkası dolu olan bir söylenti değil. Umarım doğru çıkar.
Ve haftanın son haberi, tatlış bir haberle bitirelim. Benim YouTube kanalımda yeğenim Ali Kerem ile oynayıp bitirdiğim bir kediyi kontrol ettiğimiz Stray isimli oyunu bilirsiniz. Belki kendiniz oynadınız, belki başka bir yerden izlediniz bilmiyorum ya da hiç bilmiyorsanız da ilk defa burada duyuyor olabilirsiniz. Stray isimli oyunun bir animasyon uyarlaması geliyor. Oyunun dağıtımcısı Annapurna ekibi, Annapurna Animation yani Annapurna Animasyon adındaki bir şirket oluşturmuş anladığım kadarıyla ya da bu şirket vardı. Kediyi kontrol ettiğimiz macera oyunu Stray için uzun metrajlı bir animasyon uyarlamasının geleceğini duyurdu. Çıktığı dönemde zaten bir kedinin kontrol edilmesinden dolayı çokça konuşulmuştu. Sonra bir sürü varyasyonları da çıktı. Köpeği kontrol edildiği, efendim söyleyeyim bir kuşun kontrol edildiği oyunlar falan da çıktı. Ama hani Stray'in yeri hep bir ayrıydı. Şimdi ise bir animasyon filminin geldiğini duymak güzel. Çıkarsa izleriz. Evet, oyun dünyasından bu haftanın ön plana çıkan haberleri bana göre bu şekildeydi. Gözden kaçırdığım haberler varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu seriyi beğeniyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.